Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte jwin mk-6150 orgunu inceliyoruz. Diğer orgu bir videom vardı. Orada görmüşsünüzdür. O biraz küçük. Zaten ben profesyonel bilmiyorum. Kendim öğrendim. İşte buna ihtiyaç duydum. Trendyol'dan bunu aldım. Sandığımdan biraz daha fazla büyük. Ben daha küçük bekliyorum ama bayağı büyük geldi. Şimdi kutunun içinden kullanma kılavuzları çıkıyor. Org çıkıyor. Sonra şu nota yeri çıkıyor. Nota standı. Bunu çıkartıp takabiliyorsunuz. Bir de adaptör çıkıyor. Arkadaşlar açma kapama düğmesi, ses yükseltme düğmesi, tempo falan ayarları burada. Şimdi size hepsini göstereceğim. Evet, cihazın açma kapama düğmesi burada. Bir tane LED ekranı var. Tuş boşlukları güzel. Sesi de güzel. Şimdi ben bu tuşun özelliklerini anlatayım. Bu ses açma kapama düğmesi. Bu açma ve indirme düğmeleri. Bu tempo. Bu vol. Bu da, bunu tam bilmiyorum. Transpose. Bilmiyorum tam. Bunun önceki modellerinde Jwin'in 6145'te kaydetme tam işe yaramıyordu. Mesela buna basıyorum. Böyle kaydedebiliyor, sonra çalabiliyor böyle. Burada programı önceki modelde nota yerine bunları çalıyordu. Bu yeni gelmiş. İyi olmuş bu. Evet, buradan da işte ayarları sıfırlayabiliyoruz falan. USB girişi var. USB girişini buradan kontrol ediyoruz. Şu yerden, bunlardan. Buradan 300 tane çalgı, 300 tane de ritmi var. Burada bu efektleri yapabiliyoruz. Farklı ayarlar var. Bas falan. Ve bu ekranda mesela ben ne istiyorum? Banjo 15. Bilmiyorum ne olduğunu ama mesela 15'e basıyorum buradan. Bu banjo'nun sesiymiş mesela, bunu çalıyor. Ben geri piyanoyu alayım. Özellikleri böyle. Şimdi benim öğrenmeye çalıştığım bir şarkı var. Örnek ses olarak bunu göstereceğim. Henüz tam öğrenemedim ama. Evet, pardon, yanlış oldu. Bazı bölümlerini biliyorum da işte birleştireceğim bunları.
Öğrenmeye çalışıyorum işte yavaşça. Zaten biliyorsunuz kanalda birkaç şarkı biliyorum. Trendyol'dan aldım. Siz de alabilirsiniz eğer ilginiz varsa. Kursları da var biliyorsunuz. Genelde zaten bunu öğreten kişiler 61 tuş önerir. Bu da 61 tuşlu. Şimdilik görüşürüz. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.